Bak.
Herkes.
Evet Esra Hanım, bugün nasılsın?
Bugün çok iyi. Ama biraz üzünlüyüm. Bugün son günümüz.
Eğitim bitiyor. Üzülecek misin?
Evet, çok üzüleceğim. Çok duygulanacağım eğitim bitince. Bütün hafta siz duygulandınız hocam. Artık benim duygulanma zamanım.
Olsun, trafiğe e, güvenli bir sürücü yetiştirdik inşallah.
Evet.
Biz de onun gururunu yaşayalım.
Tabii.
Evet, burada E beş üzerinden sahil yoluna ineceğiz. Bir de sahil trafiğini görelim.
Deniz havası alacağız.
Sonrasında bir deniz havası, devamında bir E beşten bir İzmit bölgesine doğru gideriz.
Olur.
Bir o yolları görelim. Evet, böyle istikametim güzel. Karşına çıkan bütün işaretleri görüyorsun değil mi?
Evet.
Yorumluyorsun. Arkamızda oluşabilecek bir tehlikeye karşı hazırlıklıyız.
Düz mü gidiyoruz?
Evet, doğru gidelim. Gördüğün gibi kimse kendi şeridine gitmez trafikte.
Evet.
Serbest bölge çünkü. İsteyen istediğini yapar. Bu taraf bilmediğin yol. Yani zaman zaman yolu tarif edeceğim gideceğimiz kısımları sağa sol diye.
Evet.
O bölgelere bakarak hani bir risk, bir tehlike oluşuyorsa kontrol edip geçişini yaparsın.
Sağdan mı?
Solda.
Sol.